Briti Bros mu? Ne güzel nickname'leri var adamların ya.
Hmm, kimse yok. Mersin'de üç takım var.
Buradan oraya oynarız.
E, Hera.
<clears throat> George Hı, var bende, thank you.
altı x var burada. You're welcome.
Bir red dot lazım şu an için.
Me too, me too, me too.
Biraz da kit mümkünse.
Ona da me too.
Şu alttaki evlere gidiyorum ben.
Ben hangara gittim direkt. Şöyle oynarız ya.
Gözüme duman kaçtı. Öf. Ya o...
Sen yayın mı yapıyorsun harbi?
Ee, evet YouTube'dayım şu an.
Diğer platformlarda niye yapmıyorsun?
Denedim de izleyici falan kazanamadım ya. Ya maksimum on. Maksimum o da. O da anlık değil.
Kick'te falan aslında gerçi tutarsın oluyor da tutulursan.
İşte. Ya birisinin yanına yanaşmam lazım şey için. Bir şekilde bir yerlere gelebilmem için de o da zor.
Hmm, düşüneyim.
Adamların keşfetine çıkıp sabit izleyici kazanmak çok zor.
Ben açmaya başlarsam tekrardan alırım yanıma.
Olur. Bayağı iyi olur hem de. Yayın yapıyor muydun sen? Ve nerede?
Yapıyordum. Twitch'te yapıyordum. Yine bir iki sene önce falan. Sonra Kick'e geçtim. Sonra orada da bıraktım.
İzleniyor muydun peki?
Evet. Twitch'te ilk yayına başlamıştım. İlk bir ay içinde doksan abone falan olmuştu.
Hmm, nasıl yani?
Abone bile, takipçi de değil. Ben biraz salak olduğum için başlayıp bırakmayı çok seviyorum. Hevesim bitince gidiyor.
Vallahi geçersen desteğini alırım. Yok demem.
Benim arkadaşlar da var şey on bin Days'le falan kanki olan. Ben artık konuşmuyorum da onlarla denk gelirsem onlara da söylerim.
Olur. O- ama YouTube'da olduğum için belki biraz şey olabilir. Etki etmeyebilir.
Bir şey olmaz, açarsın kanal.
Lan şarjörleri takmamışım ki.
Şu büyük evi alalım mı? Büyük ev derken bina.
Koştum. Onun sağ çaprazı dolu galiba. Tam olarak önü.
Low H P be. Bomba yok mu? Ben bir bomba istiyorum.
Var, ben de geldim. Nerede?
Smoke, smoke sallasana. Burada bir yerde var da. Koştum koştum.
Oğulcan hoş geldin. Birinci kat. Bir kişi gördüm. Nak. Birinci kat. Solunda hemen. Ben safe düştüm, oynayın siz.
Olcan ne yapıyorsun ya?
Allah. Allah. Allah'ım.
God bless you.
<laughs>
Bak böyle İngilizce konuşuyorum ben de.
God bless me. Ay yakınsa.
Geldim.
Oğlum burada cam yok.
İyidir çalışıyor mu? Lan Olcan gece gündüz çalışıyorsun lan. Ne olacak lan senin bu halin?
Ha evin... Ha yok.
Vazgeçtim ya. Ver şunu.
Nereye gitti? Daha demin evdeydi.
Tek kaldığı için mi bakmıyor acaba?
Allah'ın işsiz. Şimdi puslu bir yere bekliyorum.
Kapı kırıyorum ben. Olcan tatili ne zaman ya?
Arabamız
Oy oha tam ben onu diyecektim ben de Olcan. Vallahi bayağı iyi olur. Arkadaşlarımı
arkadaş değil, bitti o direkt. Lan nerede? Şey paraşüt açabiliyor muyuz atlayınca?
biliyorum da ben, benim arkadaşım bana vurdu.
Açıyormuşuz.
Ben o yüzden düştüm. Olcan akşam kaçta varıyorsun eve? Kaçta buluşalım?
Gidelim biz de ya.
Biraz yedi altmış iki lazım. Şuralardan bir toparlayayım da. Yarın tatilde çarşamba başlıyor. Ha tamam. Kaç gün tatil?
Nereden ya?
Gel kardeşim, burada var.
Eyvallah geliyorum.
Tepede.
Yoldan araç geliyor.
Ananı sikeyim.
Ne yapıyor?
Hey.
Arabadakini çeker misiniz? Size saldım onu.
Yerde mi naklandı?
Ha, arabada bir kişi kaldı galiba.
dokuz. Tamam Olcan.
Hadi gidelim gidelim gidelim.
Bana direkt haber ver. For number.
Bu niye gelmiyor?
Sür ya sür sür.
Bak gideceğim şimdi. Sonra ağlayacak.
Sonra vay efendim niye öldün? Onlar da gidiyor. Gördüm arabalarını.
Evet gördüm.
Kaza yaptı.
Koyuyorum arkadan. Smokladım.
Nasıl yani?
Ve otuz tane attım.
Eyvallah eyvallah teşekkür ederim. Kask var mı orada?
Var.
O arabanın tekeri var mı?
Arabanın tekeri. İstanbul'un şekeri.
Yoksa gel gidelim.
Go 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 go. Ama bize bir tane de araba lazım. Böyle çok göte geliriz.
Evet evet arkadaki beni vurdu az önce ya yanlışlıkla ister istemez. Bu olmaz reis. <laughs> Buna durma.
Kanka arkada vardı ama neyse.
Atışlar. Nereye gidelim?
Ben işaretime gidebileceğim mi? Tepeden oynasak daha iyi.
Ee, tam alanı kapadı kanka. Şeye gidelim o zaman.
Şöyle bir şey yapabiliriz ya.
Aynen. Oraya atıyor zaten alanı hep.
Altıma sıçtım.
Allah'ım.
Nako. Başım döndü.
Benim de.
Kilimi çektiler. İyi asit geldi.
Yani çektiler aynen. Kanka bas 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 bas.
At buraya kafayı.
Ya hero ya mero. Burayı lootlayanlar tepedekiler.
Göremedim bu arada.
Bir tanesi aşağıda işaretim. Diğeri ikinci cam. Üst. Bunları yine aşağıdan basmamız lazım. Görünmeden aşağıya kayabiliyor mu?
Bilmiyorum ki. Yeleğim kırıldı. Bir yelek var mı orada?
Bir tane.
Bakayım. Lan başım çok dönüyor. Ben oynadım aşağıya.
Tamam, bir level buldum. İdare ederiz. Geliyor. Bir numara buradan kar doksan sekiz yana kalırsa var ya o kadar tatlı olur ki. Böyle.
Böyle mi?
Böyle böyle. Tam olarak böyle. Oraya bir tane kit bırakabilir misin sana zahmet?
Dolaştım arkadan ben. İki saldım.
Bir saniye dönüyorum.
Ve koştum. Koştum ederek.
Sen koş, ben yetişirim sana. Efendim olacaksın.
Ne Hüseyin Bolt musun?
Tabii tabii. Ben de boost da basılı.
Vallahi bastım, vallahi bastım.
Eyvallah Olcan. Teşekkür ettim geldiğin için.
Kanka e, bomba attım.
Birinci kat.
M üç var.
Bir tane de ben bomba atıyorum. E, gitme kapıya.
Ananı sikim, bombaya oturdum.
Fucking look your country.
Fucking
Hey, relax.
Uh, your country is blown to pieces, fucking nigger.
Go fuck your love bitch.
Adamı kızdırıyor.
Ne yapayım, ben de bunu seviyorum.
Aşağıda bayağı kit var.
Kit kusacağım artık.
Sen nereden buldun o kadar kiti? Eyvah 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 eyvah.
Nerede?
Bunlar kolsuz bu arada. Bir tane vuramadılar.
Ay. Şeyimiz var. Türkçem gitti.
Hepsine vurdum.
A V M mi çekmiş onlar?
Yok M K.
Ben götümüzü çekiyorum.
Konak oldu. Headshot'lı yine.
Kaç kili var?
Bir tane tepeden sıktı değil mi? Ben mi yanlış anladım?
Ananı sikeyim ya.
Evet evet kardeşim. Arkada da adam var.
Ya aptal kulübeye pusmuş ya.
Yer aldı onları, yürü. Turuncunun öldüğü yere gitmemiz lazım. Bırak oradaki adamları.
Geliyorum.
Bir kişi vardı ya, pusmuş muhtemelen tek kaldı diye.
Tamam kardeşim, bakacağız şimdi. Buraları boş muydu evler?
Boş boş.
Mark var mı ustam? Tamam.
yüz elliden.
Önümde.
Nice.
Düştü.
Tamam. Arkanız boş artık herhalde.
Bir şey de yok ki. Bana bir tane sağlam kask yelek lazım kardeşim.
Galiba az önceki vurduklarımızda kask vardı da yelekten emin değilim ya.
Gel burada bir dünya loot var bizim kızda.
Bunlar çıkıyorlar yavaş yavaş. Alanı verdi.
İşaretimde temiz yelek var, alırsın.
Ben iyiyim ya şu an. Bir eksiğim yok.
Ölüm o ya.
Öyle öyle oraya vurdum ben. Bir kişi kaldı, onun yerini anlamadım. Aa, bir saniye, bunlar sağımdan mı geliyor acaba? Şuradan.
Çok ses yaptık, arkamızdan gelen olacak mutlaka.
Benim buralar boş.
Tam kontrol edeyim ben. Sınır devreye satıyorsun.
Bir daha bakacağım. Birimizden birisi basacak camper'a ama ne zaman?
Bu bir drop'a gitmeye çalışır gibi.
Aklıma geldi o.
Bu evleri aradın mı sen? Abicim.
Yok, senin bulunduğun yeri hiç aramadım ben.
Evlere bakmadım hiç ben.
Önce.
Ha, bana dedi zannettim, pardon.
Ben de bakmadım.
Tamam, sıkıntı yok.
A V M var dropta. Efendim abicim. Tamam, yok yok girmeyeceğim aklımda.
Buradaki kapı açılmış. Ama ben girdim sahaya ya, bir dakika. Unutuyoruz yaşlılık.
Estağfurullah abi. Yok burada da kimse. Ya bunun oyuncağı oyuna sokacağım. Pardon da. Sanki bir versus üç atacak ya.
Aleykümselam kankam, hoş geldin Şevket. Hoş geldin. Nerede bu?
Özürlü herhalde bu çocuk ya.
Olabilir.
Spastik falan.
Kaya dibinde falan yatıyordur muhtemelen.
Öyle öyle abi. Öyle.
Şuradaki kulübede olabilir mi acaba?
Evlerden çıkmasın.
Evet, kulübe de olabilir belki.
Deneyeceğim ben.
<laughs> Bombayla falan çekle de ilk önce.
Aha.
Bu tarafta.
Ya ruh hastası, yemin ediyorum ruh hastası bu ya. Alana düşmesin bari, kill alalım.
Yeşil markta. Direkt önünde. Helal.
Elinize sağlık. Bununla YouTube atarız.
<laughs>